Merhaba arkadaşlar. Bugün Pars'a pizza yapmaya karar verdim. Sucuk, kaşar, domates, beyaz peynir. Bunlar malzemelerimiz. Sonrasında da Pars'a ayran yapacağım. Bu bardağa. Burada da unumuz var. Unumuzu pizza hamurumuzu yoğurmak için öncelikle sıcak kaynattığım sıcak suyu biraz hamurumuzun içine koyuyoruz. Pars'cığım senin için hamur yoğuruyorum. Şu an biraz koyu. Hamurumuz pürüzsüz bir hal alana kadar bu hamurumuzu yoğuracağız. Herhangi bir şekilde içine tuz ya da başka bir madde koymuyorum. Çünkü Pars'ımın pizzası olduğu için. Şimdi ellerime yapıştı. Biraz fazla mı koyduk? Ne oldu yine? Yoğurma işlemimiz devam ediyor arkadaşlar. Ben pek becerikli sayılmam bu konularda. O yüzden az önce yardım aldım. Herhangi bir şekilde tuz, yağ koymadığımızı tekrar edelim. O yüzden parçamın pizzasından yiyemeyeceğim. Bayağı büyük bir hamur elde ettik. Bu hamuru yoğurduktan sonra biraz dinlenmeye bırakacağım. Ondan sonra da üzerinin malzemelerini koyacağım. Şimdi ben elimi bu hamurdan kurtarayım arkadaşlar. Sonra yoğurma işleminde görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Hamuru bir şekilde yola getirdim. Bakın pürüzsüz bir kıvama geldi. Şimdi hamurumuzu dinlenmeye alacağız ve dinlenmesini bekleyeceğiz. Böyle kapatalım. Burada dinlensin. Hamurumuz dinlendi arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu açalım. Önce un koyalım. Elime yapışsın istemiyorum. Bu hamur biraz büyük oldu. Parçam yapışmış gibi. Çok fazla dinlenmiş bu. Şöyle. Bunun yarısını ayıracağım. Parçam. Buna başka bir şey yaparız. Hangisi bizimle olsa? Bu mu bu mu? Bu mu? Tamam. Bu küçük parçamızda da bir gün hamburger yapmak için ayırıyorum. Dolaba koyacağım. Unlayalım. Hamleleri yanlış yaptığım için arkadaşlar durdurmak zorunda kalıyoruz. Önce yuvarlamamız gerekiyormuş. Tamam parçam. Ay, o kadar yumuşak ki şu an. İnşallah lezzetini beğenirsin. Tuzsuz hamur olduğu için şöyle şöyle yuvarlayıp aç, açacak kıvama getirmeye çalışıyorum. Şöyle şöyle şöyle. Tamam parçam, sakin ol.
Şu an bence açma kıvamına geldi. Okey midir? Tamam mıdır? Bakın arkadaşlar. Parsçımın pizza hamuru. Şöyle bir iki artistik hareketler yapayım. Şimdi pizzamızı açmaya başlayalım. Ellerimle mi açsam acaba? Böyle böyle. Yuvarlak bir şekilde olacak değil mi pizza? Parsçım, annem, annem benim için hamur da açmadı demezsin. Kenarlarını da kıvıracağım, simit dilim yapacağım. Çok büyük olsun istemiyorum. Bir iki şöyle daha. Bence bu idealdir. Ne dersin? Kenarını da simit yapacağım. Birazcık Parsçım. Tam yuvarlak olmasa da kenarını simit yaparak yuvarlak hale getireceğim. Pizzamızın tabanı hazır arkadaşlar. Şimdi kenarlarımızı kıvıralım. Simit dilim yapmak istiyorum. Buramı da pars ısırmıştı arkadaşlar. Ellerimde yaralar olabilir. Şöyle. Pizzamızın şekli bu şekilde arkadaşlar. İyi midir böyle? Pizzamızın rutuşlarını yaptık arkadaşlar. Yine kaydı dondurduk, açtık. Şimdi herhangi bir şekilde içinde yağ ya da tuz olmayan ya da baharat olmayan salçalı sosumuzu pizzamıza sürmek istiyorum. Su ve salça. Parsçım, heyecanlı mısın? Pizzamızın adı da Parsilyos pizzası olsun. Kendi kendime eğlendim şu an. Bakın arkadaşlar. Yağ, tuz yok. Ay, terapi gibi. Bu kadar yeterli mi? Kenarları sürmeme gerek var mı? Kenarları sür, sürme. Bence bu kadar yeterlidir. Ne dersin? Evet arkadaşlar, salçalı sosumuzu pizzamıza sürmüş bulunuyoruz. Şimdi burada beyaz peynirimiz var. Sucuk, kaşar var. Önce kaşarlardan başlamak istiyorum. Parçacığım için.
İnşallah bunlar eriyebilir. Pizzamızı fırına vermeyeceğiz arkadaşlar. Tencerede pişireceğiz. Şu kadarcık şey için fırın açmak istemiyorum. Kalın kaşarlarımızı inceltiyoruz. Sucuklarımızı serpiştiriyoruz. Tabii sucuk zararlı biliyoruz. Ama sadece arada veriyoruz. Şu kadar. Çok sucuklu oldu. Yeter mi bu kadar? Dokunmasın. Bir de aralara domates koymak istedim arkadaşlar. Çok fazla olmasa da şöyle kalın oldu. Çeri domatesini kalın doğradım, inanabiliyor musun? Şöyle iki tane de süs amaçlı domates koyalım. Zeytinimiz var. Zeytinimizi doğramak istiyorum. Zeytin de çok koymamamız gerekiyor. Pars'ın sevdiği bir şey değil. Kahvaltı videosunda izlediyseniz Pars'cığım zeytin yemeyi çok fazla tercih etmiyor. Ben süs amaçlı koyuyorum. Bir de beyaz peynir koymak istiyorum. Şöyle aralara da beyaz peynir serpiştirelim. Şuralara ellerimle koymasam iyiydi. Şu domatesi de koyalım. Artmasın burada. Şu zeytinleri de koyalım. Evet arkadaşlar, Parsçımızın pizzası bu şekilde. Ellerimi yıkayacağım. Sonra da Pars'ın ayranını yapalım. Şimdi ayranımızı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Yoğurt. Pars ayran çok seviyor. Pizzamız hazır. Ayranımız da hazırlanıyor. Çok fazla yoğurt olmasın. Burada da ısıtılmış ılık suyumuz bulunmakta. Soğuk su vermiyorum Parsçığıma. Ayranımız da hazırlandı arkadaşlar. Birazcık duru olmuş. Birazcık daha yoğurt katalım. Şimdi pizzamızı pişme, pişmesi için tavaya alacağız arkadaşlar. Ayranımızı hazırladık. Şimdi pizzamızı tavamıza alalım. Pizzamızı ocağımıza koyduk arkadaşlar. Biraz yapıştığı için zor çıkarttık. Tavamıza herhangi bir şekilde yine yağ koymuyoruz. Fırın açmadık pizzamız için. Tenceremizi kapağını kapatacağız ve pizzamızı pişmeye bırakacağız. İnşallah üzerindekiler erimiş olur. Pizzamız pişti arkadaşlar. Bakın. Üzerindeki peynirler, kaşarlar eridi, sucuklar eridi. Şimdi pizzamızı alacağım. Bakın şöyle altı da altı da pişti. Hatta yanabilir. Pizzamızı buradan tabağımıza alalım. Soğumasını bekleyelim. Soğuduktan sonra dilimleyip parçama vereceğim. Ocağımızı da kapatalım. Çok güzel kokuyor.
Pizzamızı dilimledim arkadaşlar bu şekilde. Bakın çok güzel kokuyor. Soğudu pizzamız. Şimdi bunu Pars'a vereceğim. Şimdi gidelim Pars'ın yanına. Pars'cığıma götürüyorum arkadaşlar pizzamızı. Pars da burada. Şöyle alayım ben. Gel oğluşum gel. Dur ama heyecanlanma. Tamam oğlum. Bakın arkadaşlar ne kadar heyecanlandı. Gel. Dur oğluşum. Yerimize bu sefer sofra bezi e, koydum. Dur bekle. Hayır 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 hayır. Şey, şey dokunma hayır. Önce ayranımız arkadaşlar. Burada da pizzamız var. Gel Pars Pars gel. Evet. Afiyet olsun. Pars'cığım. Ekmeklerini de ye Pars. Öyle yapma. Pars'cığım ekmeklerini de yer misin oğlum? Üzerlerindeki sucukları alıyor. Dur. Gel. Benim elimden yemek ister misin Pars'cığım? Pars'cığım. Sadece sucuklarını yeme Pars'cığım ya. Pizzamızın adı Parsilyos olsun değil mi Pars? Pars bu ekmekleri de yiyeceksin tamam mı oğlum? Anne iki saat hamur açtı senin için. Sadece üzerlerindeki peynirleri yedin. Aferin benim oğlum. Sofra bezi olduğu için içim çok rahat arkadaşlar. Afiyet olsun canım oğlum. Ya, hamurumu beğenmedi galiba.
Tamam tamam, kimse almayacak onu senden. Ama bak arada ayran içmeyi de unutma. Bak ayranın da var burada, tamam mı? Hamuru yemekte biraz zorlanıyor. Bu tabağı artık Pars'ın tabağı yaptım arkadaşlar. Plastik tabak vermekten vazgeçtik. Doydun mu? Ayranı dökme sakın, tamam mı Pars? Bakalım Pars kaç dilim yiyebilecek arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum. Şu an bir dilimi bile bitiremedik. Ama acelemiz yok. Değil mi oğluşum? Şu an bir tane dilimimiz bitmek üzere. Afiyet olsun oğluşum. Aslında bu dilimler çok fazla arkadaşlar. Hepsini ya doyunca bırakır diye düşünüyorum. Hepsini yemeye çalışmaz inşallah. Önce peynirler, sonra hamur. Hep mama yemekten sıkılıyordur diye düşünüyorum. O yüzden böyle arada değişiklikler yapıyorum. Doydun mu? Bak ayranını içebilirsin oğluşum. Pars, Parsi tost pizzaları. Afiyetle yenmeye hazırdır. Pizza yedikten sonra Pars'ı yürüyüşe çıkarmam lazım arkadaşlar. İkinci dilim pizzamız da gitmek üzere. Geriye iki dilim pizzamız kaldı. Toplamda beş dilim miydi? Aynen.
Koca kemikleri yutan Pars'cığım niye öyle oluyordu, ekmekleri yiyemiyor? Hamurları çok sevmedi. Tuzsuz hamur olduğu için olabilir. Olsun, yine de beni kırmayıp bir dilimini yedi. Afiyet olsun oğlum. Ayran içmeyecek misin Pars'cığım? Ya çakala bak ya. Pizzanın üzerindekileri yiyor, hamurları bırakıyor. Pizzaya kaç puan verirsin Pars? Hadi bunun dilimini de ye. Ziyan ettirme oğlum. Ziyan olmasın oğlum. Tamam mı? Ziyan olmasın. Gel bunu benim elimden ye gel. Hamur gel. Ama hamurunu da ısır, tamam mı? Hamuru ısır oğlum. Yok, illa üzerindekileri yemek istiyorum. Hamur da çıtır çıtır olmuş ya. Kendim yaptım diye söylemiyorum. Parsilios pizzaları. Parsitos muydu? Adını da unuttum. Pars'cığım ayran içebilirsin. Bak burada tıkandıysan gel. Gel tıkandıysan ayran iç oğlum. Şu an ayran içmek istemiyor. Hamurlarını yemedi ya. Neyse. Canın sağ olsun. Bakın arkadaşlar güzel güzel pişmiş. Ya fırına atmadığıma da pişman olmadım açıkçası. Hamur kalsaydı üzülürdüm. İnceliği falan da çok güzel olmuş bence. Ben çok beğendim. Sen ne diyorsun Pars? Pizzama puan versen kaç verirdin oğlum? Bir. Şimdi onların üzerindeki bütün her şeyleri aldı. Bakalım ne yapacak? Onları yemeye çalışacak mı yoksa yemeği sonlandıracak mı? Eğer yemeği sonlandırırsa hamuru hiç sevmemişsin demektir. Eğer sonlandırmazsa sevmiş demektir, değil mi oğlum?
Bakalım yiyecek mi arkadaşlar? Aferin oğluma. Hamurunu da yiyor. Annesini üzmüyor. Ayranını hiç içmedim Pars'cığım. Herhalde hamurları yemeyecek arkadaşlar. Sadece üzerindeki peynirler ve sucukları yedi, o kadar. Bir buçuk dilim hamur yedi. Tamam, yemek istemiyorsan kendini zorlama Pars'cığım. Doymuştursun diye düşünüyorum en nihayetinde. Şu hamurları ziyan ettirmeyeceğim arkadaşlar. Bunları toplayalım. Dediğim gibi Pars'ın tabağı. Bu tabak yanlış anlaşılma olmasın. Şöyle. Ayran içmedim Pars. Bir yudum al oğlum, ne olacak? Geriye de iki dilim pizza dilimi kalmış. Yine de bayağısını yedi. Bu da yediği ikinci dilim ya da üçüncü dilim olabilir. Afiyet olsun. Tosuncum.
Bakın üzerlerindeki hala olmayan peynirleri koparmanın derdinde. Bütün peynirleri sökmüş, hamuru kalmış. Bakın göbüşümüz. Ben seni birazdan dışarıda çıkartacağım, tamam mı? İstediğin kadar yiyebilirsin. Sıkıntıya girme, tamam mı oğlum? Afiyet olsun benim küçük tosunum. Afiyet olsun annesinin gülü. Bütün peynir kırıntılarını tabaktan aldıktan sonra hamurları atıyor. Olsun, demek ki hamur yiyesi yok, sorun değil. Şimdi Pars'ın yanına bolca suyunu koyacağım. Çünkü peynirler tuzlu olduğu için büyük ihtimal su akacak. Ayranı da içseydim daha mutlu olurdum. Köpeklerde şöyle bir şey var arkadaşlar. Yemek yedikten sonra dışarı çıkmaları gerekiyor. Zaten köpek besleyenler bu durumu bilir. Birazcık da sahilde yürüyelim, değil mi oğluşum? Yani genel olarak pizzayı beğendi arkadaşlar. Yaptığım yemekler arasında. Ya. Şimdi de ayranımızı içiyor. Bakın arkadaşlar. Afiyet olsun oğluşuma. Bakın ya, ağzının kenarları yoğurt oldu. Pars'cığım o kadar akıllı ki arkadaşlar. Önce pizzasını bitirdi. Şimdi de ayranını bitiriyor. Tamam. Dökme oğlum, tamam mı? Sağa sola. Aa, peynir kalmamış mı oğlumun pizzalarının üstünde? Hep ekmek kalmış. Ama olmaz ki şimdi.
Pizzaya devam etmek istiyoruz arkadaşlar. Yiyebildiği kadar yesin. Ne de olsa dışarı çıkacağız şimdi. İnşallah dokunmaz tabii. Bakın arkadaşlar göbeğine. Hayvan bildiğiniz büyüdü. Maşallah değil mi? Ne oldu? Helal helal helal. Helal. Boğazında kalmasın. Helali hoş olsun oğluşum.